Anne neredesin? Mutfaktayım kızım, yemek hazırlıyorum. Anne, ben bugün arkadaşlarımla kahvaltıya gideceğim, söylemiştim sana. Evet biliyorum da ben yanlışlıkla sana da yaptım. Tam teyzemi falan çağırırsın kahvaltıya. Ben Almina ile falan gideceğim. Tamam hadi görüşürüz. Paran var mı? Var anne var. Tamam hadi görüşürüz, kendine dikkat et, tamam mı? Tamam anne, ben şu kardeşimi de bir öpeyim. Görüşürüz canım. Deniz'im. Canım kardeşim be. Götünü yedim. Tövbe Atlas, ne diyorsun ya? Neyse ben çıkıyorum. Görüşürüz anneciğim, kendine iyi bak. Ben de ablamı davet edeyim. Oğlum 2 dakika telefonunu alabilir miyim? Anne telefonum mutfakta ya. Ha doğru, pardon. Şöyle oturayım. Alo.
Alo Pelin, ne oldu?
Abla sana çok önemli bir şey soracağım.
Söyle.
Daha kahvaltı yaptın mı?
Çay suyunu koydum ama hazırlamadım.
Ha, hemen altını kapat ve bize gel.
Neden?
Seni kahvaltıya davet ediyorum. Çocuklar kendileri kahvaltıya gideceklermiş.
Ha Almina dedi, biliyorum ya, haberim var.
Ben tek yapmayayım dedim. O yüzden seni çağırdım.
Tamam geliyorum 5 dakikaya.
Atilla'yı al da gel.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. O zaman ben biraz daha yapayım.
Ay şuna kahvaltıda ne isteyeceğini sorayım bari. Oğlum. Efendim anne. Sen aç karnına ne içiyorsun? Susu. Neyse kahvaltıda ne istersin, ne yapayım? Bugün baş başa kahvaltı yapacağız oğluşumla. Ne isterim? Vallahi anne zeytin, peynir, yumurta yeter. Tamam. Şu kızıma bakayım ben bir. Kızım ne yapıyorsun? Sen hala hazırlanmadın mı? Hani gidecektin? Ay anne şimdi hazırlanmaya kalkıyordum ben de ki sen geldin. Hemen hazırlanayım şöyle. Ne giysem anne bugün ya? Gerçekten güzel olmam lazım. Çünkü şimdi kızlar süslenir püslenir gelir. Şimdi şu nasıl anneş? Ama bunu alamıyorum. Ha. Şöyle yapayım. Işık yanıp sönüyor anne. Buraya fazla bir şey koyma. Nasıl anne bu? Güzel oldun kızım. Sen bilirsin, istediğini giy. Ya hiç yardımcı olmuyorsun anne. Biraz bana yardımcı olur musun? Ya kızım ben sana bunu giy desem sanki giyeceksin. Kendi bildiğini yapacaksın gene en sonunda. Neyse ben içerideyim. Ay aşağıdayım. Kardeşinizle ilgileneceğim. Ay. Ya bunu mu giysem yoksa şunu mu giysem, çok kararsızım. Ama galiba bunu giyeceğim. Bu güzel ya da şu elbiseyi mi giysem? Ay çok kararsız kaldım. Tamam bu. Zaten bu elbiseyle pek rahat edemiyorum. Bu rahat. Evet hemen saçımı falan tarayayım. Hazırlanayım. Şu telefonumu şuraya koyayım. Şöyle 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 şu tokamı çıkarayım. Tara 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 tara. Tamam oldu. Tokamı da takayım. Hemen güneş kremimi de süreyim. Gloss olmazsa olmaz.
Tamamdır. Galiba hazırım. Başka bir şeyim var mı? Acaba bu tokayı mı taksam, bunu mu taksam, yoksa bu pembişi mi taksam? Şimdi en önemli konuya gelmiş bulunmaktayız. Deniyorum teker teker. Bu çok güzel aslında ama bir de şuna bakacağım. Yok, bu olmadı. Bunu eğiliyorum. Aa, bu da olabilir. Bir dakika, bir dakika, bu çok tatlı. Ya çok kararsız kaldım. Bu da olmaz ya da bundan da vazgeçtim. Bu. Nasıl? Çok tatlı ama en yakışan galiba buydu. Evet bu. Tamam, karar vermiş bulunmaktayım. Okey, hazırım. Telefonumu da alıyorum. Suyumu da içip gidiyorum. Allah gitti. Neyse, çok umurumda değil. Atilla ne yapıyorsun? Sana ne? Ya insan oturuyorum oyun oynuyorum der. Sen nasıl bir kardeşsin ya? Nereye gidiyorsun hazırlanmışsın böyle? Sana ne? <laughs> Bak kızım. Döverim ha seni. Benimle düzgün konuş. Neyse ben de aşağı ineyim bari. Ha, bir şey söyleyeceğim. Çikolatanı bana versene. Yok git aşağıdan al, bu benim acıkırsam diye depom. Tövbe estağfurullah, depo yapmış bir de kendine ya. Hadi aşağı iniyorsan ben de geleceğim. Telefonumu alayım. Telefonum nerede lan benim? Kayboldu. <laughs> Aşağıda. Ay çocuklar, ben de sizi çağırmaya geliyordum. Tamam hadi gelin inelim. Oğlum seni çağırmaya geliyordum daha doğrusu. Tamam annem, geliyorum. Anneciğim ben bir hemen Mia'yı arıyorum. Bakayım hazır mı? Gelsin çünkü çıkmamız gerek. Çünkü kızlar varmış. Kızım ara, bana niye söylüyorsun bunu ya? Sevim. Sevim abla bugün iznini kullanıyordu, doğru. Hadi bakalım. Ben hemen telefonumu alayım içeriden. Ben de bir Mia'yı arayayım. Ne yapıyorsan yap. Ver, benim telefonum nerede? Heh. Uf, ben de kahvaltı hazırlayayım bari. 5 dakika bebeğime bakayım. Annem kurban oldum. Şu an burada oturdun mu? Beni mi bekledin? Ay tatlı şey. Anne bunun hala adını karar vermedik. Ne olacak bu çocuğun adı? Bugün toplaşıp karar vereceğiz anneciğim akşam. Ya senin adın daha yok mu? Tatlı şeysin, tipini yediğim pembiş pembiş. Vallahi çok şirin ya. Senden daha tatlı. Hı, küstüm. Al anne. Gidiyorum ben evden. Tamam tamam ya. Şakasına dedim. Şaka dedim. Şaka şaka gel. Geç be, ben her şeyde üzülüp gitme. Yalandan üzülüyor zaten. Yalandan üzülmüyorum. Of hadi Mia, sen de nerede kaldın ya?
Ay şu telefonun kılıfını çıkardım da iyi oldu.
Ay çok şükür geldi. Gidiyoruz biz. Kızım bir gelseydin.
Anne ya gelir zaten.
Anne çok geç kaldık. Hemen çıkıyoruz.
Bir gel annem seni görsün.
Hem de ben isimsiz yavrucağımıza bakayım.
<laughs> Vallahi ismi yok çocuğun ya.
Ay kıçına şaplakladım.
Kız teyzecim, bir teyzecim falan hoş geldin.
Hoş bulduk teyze.
Neyse ben de hemen şunun bir altını falan alacağım çocuklar. Siz oturun hadi siz gidin isterseniz. Daha fazla tutmayayım ben bir göreyim dedim Mia'yı.
Teyze annem seni kahvaltıya çağırıyordu.
Annem beni kahvaltıya mı çağırıyordu?
Hı hı.
Ha iyi bari ben de zaten hiç hazırlayasım yoktu. Şunun bir götünü alayım geliyorum bekleyin. Ay gel bakalım annem bitti mi senin götünü aldık tertemiz oldun ya. Hadi gel oyuncağını da alalım. Heh. Kızlar siz şimdi ne kimle buluşup gideceğiniz şeye yemeğe kahvaltıya?
Şimdi teyze Buse bir de şeyle gidiyoruz.
Kimle gidiyorsunuz?
Ebrar'la.
Ne Ebrar mı?
Hı hı.
Ben de geleyim mi kızlar sizinle?
Hayır biz kız kıza kahvaltı yapacağız.
Oğlum onlar kız kıza gidecek. Sen ne yapacaksın onların içinde? Ya anne ne olacak ya? Ben de onlar gibi kız taklidi çok iyi yaparım bak ben. Selam kızlar, dedikodu var mı? Bak nasıl? Nasıl?
<laughs>
<laughs> Alemsin ya.
Neyse anne hadi çıkalım.
Aynen anneciğim biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bir tatlışım. Bay bay isimsiz yavrucak.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi gel. Görüşürüz Atilla. Görüşürüz. Sinirlendi kendisi, asabi biraz. Onu götürmediğimiz için.
Belli oluyor.
Gel hadi biz gidelim.
Sen para aldın mı?
Aldım aldım.
Ben de aldım.
Ne kadar aldın?
Bir 500 aldım ben.
Ben de bir 500 aldım. Yeter zaten. Hadi gel.
Hı hı.
Ay ben de şuraya geçeyim bari daha rahat. Oy annem senin bebek araban nerede? Gel bakalım. Uy, Tontişikov'un benim bebek arabası mı varmış ya? Oğlum. Oğlum. Ay anne dalmışım pardon. Seni götürmediler diye üzüldün mü yoksa? Ay bakalım hadi oyna sen. Ay telefonum çalıyor. Heh, Pelin arıyor. Alo Pelin.
Alo ne yapıyorsun abla?
Hiç ne yapayım vallahi şimdi bizim isimsiz yavrucan götünü <laughs> değiştirdim. Öyle oturuyorum.
Şey hakikaten onu bu akşam şey yapacaktı değil mi?
Ne?
Bunu, bu akşam seçecektiniz değil mi ismini?
Evet bu akşam hep beraber oturup karar vereceğiz.
Şey ben de sana şey diyecektim. Bize kahvaltıya gelsene.
Neden?
Canım sıkılıyor evde. Asla tek ben varım.
Ha tamam ben de zaten hiç hazırlayasım yoktu. Gelirim.
Tamam.
Neyse geliyoruz biz.
Atilla'yı da al ha.
Tam Atilla'ya da alırım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi oğlum gidiyoruz. Duydum anne hadi gidelim. Sen niye bu kadar mutsuzsun ya? Hayattan bıkmışlık. Her şey var sende şu an. Dur şu bebeğin çantasını da hazırlayayım. Ne olur ne olmaz. Bebek çantasız gidemem şimdi. Bu da çok büyük. Bu çok yani aşırı büyük. Bu olmaz. Küçük bir şey alsam yeterli. Mesela bu. Şimdi hemen ona birkaç tane bez koyayım. Aslında şey de var da.
Ama ben gene kendi bezimi kendim götüreyim yani. Ne olur ne olmaz. Bir tane yeterli. Çok durmayacağız. Zaten götünü aldım. Bir tane çıngırağını alayım. <gasps> Annem gel sana toka takayım. Kurban verene gel yavrum. Uy kurban verene seni Allah. Çok tatlısın tontiş. Ay ne güzel oldun. Al şimdi oyuncağını oyna. Hı. Biberonunu alayım. Ne olur ne olmaz orada yediririm. Başka bir şeyini almayacağım minnoşum. Bu kadar. Ay, emziklere bak ya. Cicil cicil emzikleri var bunun ya. Tamam hadi bakalım gidelim. Şu telefonumu da atayım şunun içine. Hadi bakalım oğlum çıkalım. Hazır kardeşinin çantası. Tamam anne hadi gidelim. Hadi bakalım.
Hı hı. Çok güzel oldu burası. Ablam gelince bayılacak. Atlas oğlum Deniz'i verebilirsin. Onun da sütünü içireyim. Al anne al. Ben de Atilla ile yazışayım bari. Atilla olduğuna emin misin onun? Evet Atilla. Bana farklı biri gibi geldi ama neyse. Şimdi söylemeyeyim. Utanırsın. Yok ya anne ne utanması söyle. Yok yok.
Oğlum şu oyuncağı al kardeşinin önünden. Ya anne ya karizmam çizilecek. Elimde oyuncakla mı gezeyim? Of geldik zaten. Kapının önünde gezsen ne olacak? Heh, bas zile. Tamam anne basıyorum.
Oğlum git kapıyı aç. Teyzenler geldi herhalde. Tamam anne gidiyorum. Geldim teyze. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uy oyuncağa bak.
Ay kardeşimin oyuncağı elimde taşıttım annem karizmamı bozuyordu.
Çok tatlıymış da.
Merhaba çocuklar merhaba.
Hoş geldin teyze.
Merhaba teyzeciğim merhaba gelin geçin.
İçeri geçin şöyle.
Ah Pelin. Merhaba merhaba merhaba.
Efendim abla.
Şu yavrucağımı şuraya tutturayım yeter daha be bu arabasını kaç saattir sürüyorum. Heh geçeyim. Şunu nereye koyayım Pelin?
Onu kenara bir yere koy abla.
Şöyle koydum.
Oğlum istiyorsan sen ona git kapıyı as.
Al ben de şu oyuncağı ya.
Tamam anne ben asayım. Bu kapıyı as dedi de annem.
Onun içinden biberonu getirsene Atlas.
Getiriyorum. Bir saniye.
Telefonumu da.
Bunda da bir sürü şey var teyze.
E bebek çantası yavrum ihtiyaç. Ha bunun şunun sütünü ısıtsan az Pelin ya. Nerede ısıtabiliriz? Isıtayım ben.
Ay dur teyze ben de kendimkisini ısıtacağım.
Teyze.
Ay dur teyze. <laughs> Pardon abla dur ben de ısıtayım.
Oo kanka pembe pembe çok uymuş üstünde biberon.
Sana da çok iyi ya. Al anne ya.
Ay doğru ben de pembe giymişim unuttum lan.
Tamam. Abla gelsene be.
Geliyorum. Çocukları almama gerek var mı?
Yok gerek yok kendin gel.
Tamam. Şu telefonumu da bir bırakayım artık elimden. Hı, geldim.
Tezgahın üstüne koysan masa dolu şimdi.
Neyi?
Burada.
Hı, bunu mu?
Hı hı. Aç onu şimdi azıcık koyalım.
Tamam. Benimkini ısıt da ben içireyim ya.
Hı.
Sonra aç olunca çok mızmızlanıyor.
Dur şöyle.
Benim çocuğuma isim koyacağız bugün de artık çok şükür.
Hı hı.
Ay çok kararsızım biliyor musun isim konusunda.
Sofra nasıl? Ben hazırladım.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Teşekkürler. Salatalık falan doğramadım ama gerek var mıydı?
Yok yok. Ne koyacağım ben bu çocuğun ismini ya? Bakayım ısındı mı?
Isınmıştır galiba. Ben şunu koyayım.
Isınmış ısınmış. Ben bunu götüreyim.
Çok ısı şey yapmıyor zaten. Sıcak içemiyorlar.
Annem gel bakalım. Uy götünü yediğim.
Ben de geliyorum. Hı.
Teyze bir şey sorabilir miyim? Teyze bir şey sorabilir miyim?
Ha. Soracağım.
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Şimdi.
Hemen biz içirelim anneciğim kardeşine.
Evet.
Şunu iç, ben emziğini çıkarayım. Tut bakayım şu kardeşin emziğini.
Oğlum sen benim tut. Vallahi senin üstüne çok yakıştı pembe.
Bak sus ha, çakarım ağzına.
<laughs> Çaksana lan.
Çocuklar. Oy annem. Oy.
Annesinin gülü gülü bu gülü.
Vallahi çok tatlılar ya.
Bu prensi o prensesi.
Vallahi. Ay isim konusunda çok kararsızım. Yardım et bana Pelin.
Ay abla bu ağlıyor, kesin uyumak istiyor. Ben şunu yatırayım geleyim, olur mu?
Tamam tamam sen yatır.
Tamam hadi ben yatırayım da geleyim. Şu arabasını da götüreyim.
Uyanmaz değil mi? Seninki yeni mi uyandı? Gitti. Neyse çocuklar nasıl gidiyor hayat anlatın.
Yok. Ay dur anne dur dur dur. Ay ne oldu oğlum? Al emzik. Aa oğlum ne yapıyorsun? Anne bir anda verdim.
Nasıl gidiyor çocuklar hayat anlatın bakalım ben çocuğumu.
Ya bizi hiçbir yere götürmüyorlar ya.
Kim? Atilla ve...
Miyalar.
Ay pardon.
Miyalar.
Almina ve Mia. Kardeş onlar kız kıza gidiyorlar, siz erkek arkadaşlarınızla gidin.
Neyse ben çok acıktım, hadi yemeğe geçelim.
Hayır anneni bekletiyor yavrum, geç şuraya otur. Ay ben de bebeğimi içirdim. Oh, ay kurban verin annem. Götünü yediğim, yat bakalım.
Hı, geldim abla, hadi geçelim sofraya.
Uyuttun mu kız?
Çocuklar da acıktı, acıktı zaten.
Tamam anneciğim sen de al şunu oynarsın orada, ben orada şey yaparken. Şu bebek oturan oturtturayım mı Pelin?
O tuttur o tuttur.
Dur bekle. Heh, bu burada oynasın, oynamayı seviyor. Kendi kendine oynuyor. Heh, anne.
O açsa onun da mama var yani, yapabilirsin.
Yok yok doydu ya, içirdim.
Hı.
Neyse çocuklar aynı güzel olmuş, ellerine sağlık Pelin'cim valla. İyi oldu, uğraşmadım.
Vallahi bence de güzel. Hı.
Çocuk bakmak zor ya, uğraştırıyor.
Ben annemin yanına geçeyim.
Yapamıyorum bir şey. Geç. Annensiz yapamıyorsun herhalde.
Hadi çocuklar afiyet olsun.
Ellerine sağlık teyzeciğim.
Ay abla seni sağlıyor.
Anneciğim. Tamam. Tamam annem. Tamam sakin. Sakin. Annem beni ağlatacaksın, ağlama. Tamam bak bak bak. Bak bak bak. Bak annem.
Ay çok şükür.
Ay sustu sonunda.
Allah böyle bir ağlamaya başlıyor. Ben de bir daha susmuyor bu. Allah oturmaktan sıkıldığı için ağladı. Ben şuna biraz oynayayım.
Ben de yukarı çıkayım bizimkisine bakayım.
Tamam ben biraz bahçede şununla oynayayım bekle.
Tamam. Bir de çiçeklerimi sular mısın abla?
Tamam.
Anne nereye gidiyorsun?
Teyze senden izin alak mı? Biz gidiyoruz da biraz dışarıda AVM falan gezeceğiz, sıkıldık.
Tamam çocuklar tamam gezin gezin.
Hadi gel.
Hadi gidelim. Kaç kaç kaç. Hadi Alimin doğru gidelim.
Vallahi.
Niye yanına gidelim hadi.
Vallahi yanlarına gidelim koş.
Ay anneciğim niye ağlıyorsun ya? Ah be. Şunu azıcık anneciğim niye ağlıyorsun? Söyleyeyim azıcık. Of sakinledin sonunda anneciğim ya. Neyse. Hadi bir şeyler yapalım anneciğim. Senin ne yapalım? Şapka takayım mı sana? Hadi şapka takalım. Hangisini istersin? Şunu deneyelim. Ay çok tatlı oldun. Bir de şunu deneyelim. Ay bu da çok tatlı oldu ama bunu takacağım. Bu daha tatlı oldu. Hadi teyzenin yanına inelim. Bir de oyuncak alayım sana şimdi tekrardan ağlama. Anneciğim hadi inelim aşağı. Teyzeye görünelim. Bak. Çok tatlı değil mi? Ne kadar komik değil mi? Anne çok komik. Paşam benim paşam canım paşam. Ay, abla.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım, bunu oynatıyorum, kız ağlıyor.
Benimkisi de ağlıyor yarım saattir ya. Şöyle bırakayım bebek arabasını da.
Ay sen şapka mı taktın? Ay sen şapkanı yesinler yesinler.
<laughs> Ay nasıl gülüyor.
Neyse canım hadi içeri geçelim. Soğuk bura.
Vallahi çocuklar üşütmesin.
Aynen ben arabamı alayım.
O benimkisine.
Tamam şunu alayım o zaman, ne fark eder aynı. Gel annem otur. Kurban.
Kurban verene.
Aşkım.
Abi bir parka doğru mu gitsek acaba ya?
Gideriz yarın. Vallahi bugün hiç modumda değilim. Al anneciğim sus, yeter ki sus artık. Valla çok ağlamaya başladı. Bu aralar bir ilk doğduğu falan çok ağlamıyordu.
Benimkisi de yukarıda ağladı. Sesini duydun mu?
Duydum duydum. Nasıl ağladı kız öyle? Ne yaptın? Acı mı çektirdin? Dövdün falan sandım.
Yok.
<laughs> Ay birazdan geleceklermiş. Eren aradı. Şey dedi, geleceğiz birazdan dedi. Buraya mı geçsinler?
Tamam biz de toplaşırız. Biz de toplaşırız.
Tamam. Annem götünü pislettin mi annem?
Ben baktım yukarıda.
Yok bununki yok, tamam. Sağlam.
Dur bekle, bende anahtar var da gidelim.
Yani bir zahmet evinin anahtarı olsun.
Dur. Geri gel. Geri gel. Hı. Getir elini.
Bu ne lan?
Ya dezenfektan.
Üf, ellerimi yıkarım ya.
Bebekler.
Bunun ne bu?
Tut. Bebeklere falan dokunursun şimdi.
Tamam al. Selam.
Selam.
<gasps> Oy.
Oy paşam.
Oy benim güzel prensesim.
Oy prensim.
Oy güzel kızım benim.
Güzel
Oy bak ağzını burnunu yerim oğlum.
oğlum oy oy paşam.
Acaba bizi de mi bir selamlasaydınız, sarılsaydık?
Evet yani. Siz her gün görüyoruz.
Valla. Çocukları da görüyorsunuz her gün.
Neyse ismini ne koyacağınız?
Valla bugün karar vereceğiz değil mi hayatım? Evet.
<laughs>
Prensesim bugün senin adını mı karar veriyoruz? Prensesim, aşkım, babasının gülü, gülü.
Denizim.
Çocukların yanında, diğerlerinin yanında deme valla. Sonra kıskanıyor Almina.
Bak şöyle.
Yok yok demiyorum onların yanında. Hadi anne babacığım otur sen şimdi. Al bakalım oyuncağını. Ben birazcık da paşamı seveyim. Paşam.
Ben de prensesi seveyim.
Paşam.
Oy prensese bak sen ya.
Oy.
Ne kadar tatlı.
Paşam. Ay bu aynı ben ha. Baksana aynı benim yakışıklılığımda.
Aynen sen o kadar beyaz mısın?
Kara mısın? Bebek kara yani.
Yan
Oy. Ağzını yerim senin paşa. Neyse hadi bakalım otur.
prensese bak ağlarlar şimdi vallahi.
Oy babasının gülü. Hoş geldin babasının gülü. Adını mı koyacağız bugün senin? Merhaba hayatım. Öpeyim.
Çocuklar nerede?
Kızlar arkadaşlarıyla kahvaltıya gitti. Erkekler nereye gitti bilmiyorum. Onlar herhalde yukarıdadır.
Onlar Ayminaların yanına gideceğiz diyorlardı. Hı.
Onlar da Almina'ların yanına gitmişti.
Gelirler şimdi.
Gelsinler de artık çocuklarımızın ismini koyalım. Çocuğumun ismini koyalım ya. Kızım benim isimsiz kaldı. Gene dayanamayıp geldiniz yanımıza ya.
Açılın açılın, durun durun. Bende var.
Üf.
Vallahi ya. Hadi gidiyoruz.
Ama ya ne yapalım, sıkılıyorduk biz de evde.
Yani biz de sıkılıyoruz. Biz de insanız.
<gasps> Merhaba canım ailem.
Merhaba. Heh.
Niye kapıyorsun lan hemen? Çekil. Kızlar öncelik.
Vallahi.
Geleceğim. Ay çocuklar hoş geldiniz. Geçin. Sıkışırız artık.
Biz yine ayakta kaldık la.
Babam. Oğlum. Yok. Hoş geldiniz. Ay canım kardeşim benim.
Hoş geldiniz.
Ay çok tatlılar lan ikisi de.
Hadi hadi o bir an önce ismi koyalım, hava kararıyoruz. Daha kimlik çıkartacağız.
Ay vallahi hadi ya. Ben artık çocuğuma ismiyle seslenmek istiyorum.
Bakın havada karardı, hızlıca seçin.
Şimdi size iki tane isim söyleyeceğim. Hatta üç tane. Herkes oy kullanarak ki hangisini daha çok istiyorsa onu söylesin.
Ben ayakta durayım.
Hazır mısınız? Bir tanesi Elisa.
Evet.
Elis, Aden.
Hı hı. Bence Elisa.
Bence de Elisa.
Bence de Elisa.
Hepsi Elisa seçti kız. Ben Aden'le arasında.
Ben de Elisa diyorum.
Ben Aden diyorum. Aden böyle.
Ben de Aden diyorum.
Vallahi ben de Elisa diyorum. Elisa mı?
Büyük bir farkla Elisa kazanıyor.
Hayır anne, Aden koyalım. Daha asil duruyor. İsim daha güzel yani, Aden ismi. Ama oğlum yani şimdi oylama yaptık ve Elisa çıktı. Benim kızımın adı Elisa mı oldu?
Neyse burada Eren biz gidelim de şey çıkartalım şimdi, kimlik çıkartalım.
Hayırlı olsun. Anne kızım, canım.
Elisam benim. Ali, oy öpüyorum seni. Neyse gidiyor.
Alisam. Hadi biz gidiyoruz.
Alisam diyecektim ha.
Kızlar siz de geçersiniz eve.
Bay bay.
Niye ölüm sessizliği oldu?
Vallahi bilmiyorum. Hadi gidelim biz vallahi.
Hadi.
Benim arabamla gidiyoruz ha.
Tamam tamam.
Annem, adın senin Elisa mı oldu? Vallahi Aden daha güzeldi ama neyse.
Yarabbim.
Babam telefonda kalmış burada. Elimde tutayım bari. Bu babamın değil. Bir dakika, eniştemin olabilir mi bu? Babamınki bu.
Vallahi babamınkisi burada.
Bu benimki. Bu babamınki, anneminki elinde. Seninki nerede?
Benimki cebimde.
Ha tamam. Şimdi arkadaşlar, neye karar verdik? Benim kardeşimin adı Aden olmayacak mı? Nereden kardeş?
Aa hayır, o benim, o benim.
Hangisi senin?
Bebek değil. <laughs> Arkandaki benim.
Bebek. Ay benim kurban oldum. Hani ben bunu Aden desem ne olur? Oğlum saçmalama. Evet ya. Onun adı Elisa. Ay Elisa'm. Kurban oldum. Çok özledim seni bugün.
Neyse ben bize çay koyayım.
Vallahi yiyelim güzelce. İçelim yalnız.
Ben de anneme yardım edeyim yalnız.
Ben de şu telefonu şunu seveyim. Ay sen de gel, seni de seveceğim. Ya onu da anne, onu da ver, onu da. Aa çok tatlılar.